Merhaba arkadaşlar. Bugün Gamze Hanım'ın burun piercingini yapacağız. Evet Gamze, heyecan var mı?
Yok.
Tamam. Yaş kaçtı bu arada?
yirmi iki.
yirmi iki. Oo, çok güzelmiş. Bitti. Şu anda çıkıyorum. Evet, bu arada burun biraz acır.
Ben pes. <laughs> Çok acımamıştır be.
Ama yok.
Çok hiç sesim çıkmadı. Kanka gözyaşlarımdan anla.
Ama refleks olarak akıyor. Tamam tamam. Geçti. Geçti.
Ben neden böyle bir şey? Ay.
Tamam. Sakin. Bu arada ince top taktım sana, tamam mı?
Hı. Kalın olunca ne oluyor?
Kalın hoş durmuyor ya.
Halka istiyordum ben ama olmadı ya.
Ya ilk delimlerde halka önermiyorum. Tamam tamam ağlama.
Ağlamayacağım.
<laughs>
<laughs> Yakıştı mı? Harika.
Evet. Bence çok güzel oldu.
Ay.
Evet.
Benim ağzım komple uyuştu.
Şimdi şey yapacağız. Sonrası resmini çekeceğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.